Burada iki bin yirmi dört yılının e, Ekim e, biçim sezonunu başlatmıştık. Çok keyifli bir gündü. Bereketli bir sezon olduğunda Ahmet Bey bize e, rakamlarla paylaştı. Bunun ayrıyetten de büyük de mutluluk duyduk. Bugün de sezonumuzu artık hemen hemen kapatıyoruz. Geriye bir şey kaldı mı Sayın Müdürüm? Kalmadı mı? Bir meyve, meyve hasadı yapmamız lazım.
Bir meyve elma hasadı, el, elma olacak sayın.
İnşallah bir de meyve hasadı yaparız. Birazdan ay çekirdeği hasadıyla da inşallah bu anlamda da sezon noktalayacağız. altı aylık devam eden bir sürecin çiftçilerimizin, çalışanlarımızın el nuru, emeği, gözünün nuruyla baktığı, geçimlerini temin ettiği, ülke ekonomisine kaydı, katkı sundukları hasat etkinliğindeyiz. İlimizin hemen hemen tamamında çok yoğun bir sezon geride kaldı. Sayın Müdürümüz de rakamlarla ifade etti. Gerçekten de her sene üzerine koyan bir miktarda Muş tarımda hızlı bir şekilde ilerliyor. Tabii bu anlamda devletimizin yatırımları da bu üretim artışını desteklemek, çiftçilerimizin üretim maliyetlerini düşürme noktasında da çok ciddi yatırımları da bir bir hayata geçiriyor. Değerli arkadaşlarım, ayçiçeği üzerinden bahsedecek olursak, müdürümüz bahsetti. Bu sene yaklaşık hem yağlık hem kuru yemişlik yaklaşık elli beş bin ton, elli beş bin dönümde bir ay çekirdeği üretimimiz var. Bunun yıllık ekonomik katkısı da yaklaşık dört yüz milyon T L civarında olduğunu da ifade etti. Ben bu rakama kulak kabarttım. Niye kulak kabarttım? Değerli hemşerilerim, sevgili arkadaşlarım, daha önceki buluşmalarımızda sıklıkla ifade ettim ama bu anlamda Muşlu kardeşlerimi tekrar bir canlandırmak için, morallendirmek için bu rakamı kullanacağım. Daha önceki çalıştığım vilayette, Batı Karadeniz'deki Kastamonu ilinden biliyorsunuz gelmiştim. Bizim hem Kastamonu'da hem bölgedeki diğer illerdeki amacımız yıllık turizm ciromuzu geçen sene yüz milyon civarına çıkartabiliriz, yüz elli milyon çıkartabilir miyiz? Bakın sadece ay çekirdeğinden dört yüz milyon liralık bir cirodan bahsediyoruz. Yani muazzam bir imkan. Allah buralara gerçekten de çok büyük imkanlar bahşetmiş. Bizlere düşen bu imkanları layıkıyla kullanmak ve Muş'u inşallah gelecekte tarımın yıldız kentlerinden birisine sokmak. Değerli arkadaşlar, sadece ay çekirdeğinden dört yüz milyon. Bunun şeker pancarı var, buğdayı var, arpası var, yoncası var, sılacı var, kavunu var, karpuzu var vesaireleri var. Yetme, yeter mi? Yetmez. Niye? Çünkü biz kapasitemizin bana göre daha yarısını kullanıyoruz. Ahmet Bey de bahsetti. Çok önemsiyorum. Biz Muş deyince aklımıza arpa, buğday, işte pancar ilk etapta geliyor. Ürün yelpazemiz dar. De öyle mi arkadaşlar? İnşallah burada, burası aynı zamanda bir üniversite. Hem de bir fabrika, bacasız bir fabrika. Ben sürekli bunu ifade ediyorum. Bakın burada sezonluk, daimi, geçici çalışanlarla beraber yıllık iki yüz iki yüz elli civarında işçi çalışıyor sürekli. Bizim O S B'deki toplam işçi sayımız aşağı yukarı bu kadar.
Tekstilleri saymazsanız. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, inanın beş yüz dekar, bin dekar, iki bin dekar işletmeye sahip olanlar bir fabrika yönetiyor. Ve bu anlamda hem ülkesine, hem bölgesine, hem ailesine, hem de çalışanlarına katkı sunuyor. Burada da tabii bu uçsuz bucaksız arazi dediğim gibi bir üniversite, bir deneme bölgesi. Bölgenin tarımının gelişmesine, çiftçilerimizin niteliğini, bilincini arttırılması da çok önemli. Ve burada ne görüyorsak Ahmet Bey, çiftçilerimiz de aynen bir sonraki yıl, bir sonraki yıl bunun peşinde gitmeye çalışıyorlar. Haklı bir şekilde. Ürün yetişiyor mu? Verimi nasıl? Kalite nasıl? Fiyatı nasıl? Onu gördükten sonra bizim millet olarak böyle bir özelliğimiz vardır zaten. Yani önce birilerinin yapması bekleriz, arkasından gideriz. Burada da bu uçsuz bucaksız arazide yapmış olduğunuz su yatırımlarını biliyorum. Çok ciddi su yatırımları yaptınız. İnşallah devam eden yatırımlarla bu alanın neredeyse tamamında sulayacağınızı da biliyorum. Bu mercimek, kanola, soya, bunlar hem ekonomik değeri yüksek hem de bölge yapısına da çok uygun bitkiler. Bu anlamda da inşallah biz burada seneye bunların da hasatlarında inşallah katılmak istiyoruz. Bunun yanında tabii ki nohut, kuru fasulye de buraya ilave edilirse çok iyi olur. Çünkü bölgemizde biz ürün çeşitliliğini arttırmaya çalışıyoruz. Bu noktada da sizin gibi bu konudaki profesör, profesyonel şirketlerin çok önemli bir rolü var.